Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S F G iki oynayacağız. Ben kulaklık takmadım çünkü kulaklık taktığım zaman yani kulaklık taktığım zaman ses hiç gelmiyordu. Şu anda hiç gelmiyor olabilir, bilmiyorum. Ses hiç gelmediği için ben de böyle çekmeye karar verdim. İdareli kullanacağız. Birazcık settings'ten ayarlara bakalım. Mesela number bots yüksekmiş. Zorluk, zorluk, uzman. Başka hangi ayarlarımız varmış? Sound, ses yüksek. Sohbet yük sesi yüksek. Takım, takımların sayısı yüksek. Aslında antinin yüksek değil. Onda az kişi eklemişim ben. Onda az kişi eklediğim için Onda az kişi eklediğim için öyle oldu. Slow mo after dead. Bot. Neyse ben botlarla açayım bir. Reklam geleceği için ben buraları kesiyorum arkadaşlar. Reklam geldi geleceği için ben basınca reklam gelir ve telif olasılığı yüksek. Bu yüzden telif gelmezse bile hani siz yani çok fazla ses gelmesin. Videonun kalitesi bozulmasın diye. O yüzden ben burayı kesiyorum. Arkadaşlar reklamı geçtim. Şimdi buradan şu an ana menüdeyim. Mesela ana menüye bakalım, mesela burada neler varmış. İsme bak. Yalnız adam haklı. Şuna bak, isimlere bak. Böyle isimler koymuşlar. Aa, bizden de adam varmış. Beşro. sekiz yüz elli yedi kili var. doksan üç kez de ölmüş. Bu adam hep yerde görüyorum ya. Eskiden yani göründüm denmez de herkes tanım görmüştür S F G'de. Bir tane oyun açalım mesela, hangi odalar var? Aha buradan varmış, hemen açalım o zaman. Fighter Zombie Mode. Fighter Zombie Mode. Oley, özledim mi Fighter'ı? Hep de Fighter ha. Az A K kırk yedi kafadan vurmadık sürece az vurduğu için ben P M alacağım. P M, P M, P M. Gelin buraya. Klasik modda oynamayacağım çünkü ona alışık değilim. Ben daha çok zombi moduna alışığım. Zombi modu bana daha güzel geldiği için ben zombi modu oynuyorum. Bak. İn oradan kardeşim, senin işini bitirecekler. Sen kimsin? Ya sen kimsin? Rip. Anka. C S bir altı mı oynuyoruz? Anka ne alaka? Gerçek Gold'da da vardı. Cellat. Abo cellat, öldürsene bunları. Vallahi öldüremiyoruz ha.
Ha, gel buraya. Ha, gelin oraya, gelin gelin gelin. Ses çok yüksek. Sesimi duyamayacağınız. Duyamayacaksınız. Ne oluyor? Dilim dön, dilim beynim ağrıyor veriyor şu an. Hayır. Ya ses çok fazla geliyor. Ya ses çok fazla. Kıstım. En sona kadar kısacağım. Zom adamlar gelin. Adam beni zombi yaptı ya. Zombi olduk. Zombi olduk. Grafiklere bak, çok kötü. Çok kötü denemez ama aslında güzel. Gerçekçi. Yani o gerçekçi deyince öyle G T A altı aklınıza gelmesin. Böyle de idare eder. Böyle daha gerçekçi duruyor bana göre. Güneş birazcık batınca ki çıkan grafik işte. Grafik denmez de. Arkadaşlar bundan sonra komik şeyler yapmayacağım. Oyunu ciddi ciddi oynayacağım. Yoksa hatırlıyorsunuz hiç oynayamıyorum. Ben şu silah seslerini kısacağım ya. Millet üçüncü Dünya Savaşı çıktı sanacak evde. Duyuyor musunuz sesleri? Ya. Aa, ya çelik. Çelik beni öldürdü. Stel. Çelik demek. Çelik demek diye hatırlıyorum ben. Kartal. Şark. Ulan şark. Aa, siz biliyor musunuz? Bir tane easter egg var. Arkadaşlar bu easter egg'i size göstermek zorundayım. Bakın. Bu duvara dikkatlice bakın. Dikkatlice bakarsanız adam suratı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şurada bir tane adam suratı var. Dikkat edin. Gördüğünüz gibi adam suratları var. Hatta dikkatlice bakınca bize bakan adamlar görüyorsunuz. Bakın. Ben görebiliyorum, bir tane yaşlı adam bize bakıyordu. Öyle değişik easter egg'ler var işte. Yani normal oyun deyip geçmeyin. Her oyunda illaki easter egg koyarlar. O desert haritasında da geçerli ben. Desert haritasını açayım. Winni winni hola hola. He, harita değiştir. Bakın orada yuvarlak bir şey var. Gördüğünüz gibi orada yuvarlak bir şey var. Orada da böyle bakın. Bir tane adam var. Saçı böyle kesik, şuraları kesik. Arkası da gözükmüyor. Sis var. Aynı resim burada da var mesela.
Mesela mesela evet. Aslan Aslan beni iki kez öldürdü. Ben ondan intikam almalıyım ya. Hep o benden intikam aldı. Bakın. Zombies daha iyi olur. Bakın şurada bazen adam resimleri çıkıyor. Bakın. O gene saçı kesik. Şuraları kesik adam. Yüzünü göremiyoruz. Sis var. Gördüğünüz gibi. Bakın burada da bir tane çıkıntı var. Uzaktan bakınca adama benzeyecek. Falan. Değişik değişik olaylar var. Adama benzemiyor. Benzemez belki şu şeyler benziyordur. Şu yerler var ya. Onlardır. Hatta dikkatli bakarsanız orada kuru kafa bile çıkıyor. Çok dikkatli bakacaksınız ama. Yani kara deliği göremeyiz ya. Onu gördükten sonra bu duvara bakın, kuru kafa görürsünüz gibi bir şey yani. Hadi kardeş geç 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 geç. Deliği görebilirseniz duvardaki kuru kafayı görürsünüz. Ama uzakta olmanız lazım. Espri yapmaktan bıkmadım. Artık deliği göreceğiz illaki. Karanlık değilse. Bakın. Şuradan şöyle bak. Buraların çözünürlüğü fazla fakat buraların az olduğu için öyle baklar çıkıyor ortaya. Oley, gelin buraya zombi. Zombişler kazandı. Oo, o Left dört Dead'deki Smoke karakteri değil mi? Smoke karakteri değil de öyle bir efekti vardı da. Ona çok benziyor. Sadece dili yok. Oo, işimiz bitti. Vulture. Rip. Spider. Spider ne yapıyorsun Spider? Ya Spider. Arka kapı açık mı bu sefer? Ha, keşke arka kapıyı açabilsek. Oradan bir sürü zombi gelirdi. Hepsinin işini bitirirdik. Gelmiyor işte. Arka kapıyı yapmamışlar. Orayı açabilseydik ekleselerdi bir sürü zombi gelirdi, gelirdi. Ama zombi modda. Keşke zombi, sadece zombi modu mesela orayı açınca bir sürü zombi gelseymiş. Böyle mutantlar gelseymiş. Güzel olurmuş. Zombi, zombi, zombi. Hayır, işim bitti. İp çam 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 ip çam. Aa, aa, geçin artık, geçin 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 geçin, atomlarım eridi artık, geçin. Oo, size saldıracağım, işinizi bitireceğim sizin.
Ne gelecek biliyor musunuz? Oo, son su bükücü geliyor. Su büken hepinizi yok edip suya çevirip bükecek. Ee, ya bu ne? Ya bu ne ya? Bu ne? Hadi geçin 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 geçin. Biz saldıracağız, dur bir. Bir şey yokmuş. Bitti abi, bitti bitti. Aa, işini bitirmişler senin. Bence bu Left dört de ikiden değil ya. Olmaz ki. Ama onun öyle olması için birazcık daha benzemesi lazım. Left dört Dead birdekine benziyor. Ya da kendileri modellemişlerdir. Oo, el işareti var. Bak. Burada el parmak falan filan. Değişik bak. Hadi geçin kardeşim, geçin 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 geçin. Geçin. Acaba şu camın arkasında ne var? Bu bug'ı bilenler vardır. Bunu dört beş yıl öncesinde bulmuşlardı. dört beş yıl öncesinde bulmuşlardı. Bir tane adamın biri gelmiş herhalde. Ya buraya zıplayabilir miyiz aslında? Boyumuz yeter demiş. Çıkmış. Daha sonra buradan da çıkmaya karar vermiş ve <laughs> yoluna gitmiş. O <laughs> ne yoluna gitmiş biliyor musunuz? Pohe, poh çiçeklerinin oraya gitmiş. Hayır, o anlamda değil. Pohe neyin kısaltma biliyor musun? Petrol. Petrol onları bükecek. Son harfini yapamadım. Çünkü uyduramadım. Devam ediyor mu? Devam ediyor. Neyse saçmalamayalım. O herhalde desert, Big Desert için de geçerli. Big Desert de yapabiliyoruz onu. Hatta Big Desert oynayalım. Big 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 Desert Desert Desert. Neyse telefon kafayı sıyırıp işimiz bitecek. Ha çıkalım şu üstünü gördüm. Üstünde lazer tutan canavar vardı. <laughs> Tamam, bir daha saçmalamayacağım. Keşke şu arka kapıyı açabilsek diyeceğim de açmayalım be. Bu kapının arkasında bir şey yok ki zaten. Belki bir sürü zombi vardır. Hayalet var. Hayalet yüzü.
Aa bak buranın arkası açık, bir şeyler var. Belki gerçek C S G O'daki Dust iki açıklıyordur. Şaka şaka. Ama burasında hayalet gibi bir şey var. Burasında. Evet, bazen video çekerken beynim error verebiliyor. Burası burada bu, burasında artık neyle telaffuz ediliyorsa hayalet resmi var. Sanki şey oynuyoruz ha. Dedektifçilik, her yerde gizem var. Hmm, çakal oyunu oynamayı öğretmişler. Çakal çakal değil de benzediği için de öyle bir espri yapmıştım. Gelin buraya. Kobra. Kobra'ya ne eklerseniz şey olur. Kobra yılanı. Mükemmel kombinasyon. Şuraları kırabilsek. Keşke bunları da açabilsek ha. Neyse yapımcıların şeyini çıkartmayalım iyice. İçini açarsak, açarsak sonra kusarız, böyle şeyler karşımıza çıkar. Onlar da oynasın. <gasps> Aslandan intikamımı aldım bu arada. Ben hep burada bekleyeceğim. Oo, Baba Pro King oynamaya başladı. <laughs> Ne? Oynamaya başladı. Ama öldüm. Cellat en üstte. Predator da en üstte bir yerlerde. En iyisi Factory haritasını da oynayalım diyeceğim de. Factory. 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 Fabrika. Fabrikada oynayalım. Factory. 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 Çok güzel çeviri. Çevir. T V R. T V R, evet, bilim adamları bile T V R olduğunu bulamadı. Keşke oyunda su olsa ya, su yok. Mesela House haritasında C S'nin ilk çıkan sürümlerinde burada mesela su vardı. Bu haritada vardı. Öyle diye görmüştüm. Yanlış da olabilir. Yerler niye kum? Mesela yerler su olsaymış. <laughs> Suda nasıl yürüyeceğiz? Acaba suyun rengi ne? Merak ediyorum. Bence suyun rengi siyah. <laughs> Acaba okyanus suyunun üstünü kapatırsak bir de tuzunu alırsak ne olur? Hangi renk çıkar? Bir şey yansıtamaz ki su. Bence berrak rengi ortaya çıkar. Ya da açık mavi olur. Bilemiyorum artık. Hadi siz de Lion. Hayır ya, ben intikamımı alacaktım Lion'dan. Uzaylı. Lion'un ne demek olduğunu biliyorsunuz. Ben hep çeviriyordum, anladınız artık. Zaten biliyordunuz.
Artık ben çevirmeyeceğim. Nasıl olsa siz isimleri çevirirsiniz. Nasıl olsa siz de bir İngilizceniz var yani. Hep ben mi çevireceğim? E, şuradan da geçelim. Oo, Bear'a bak. Alligator öldürdü. Çevirmeyeceğim artık. Deagle. Deagle'a bak. Aa, komik bir şey olsun artık. Komik bir şey olsun ben artık. Komik bir şey olsun artık. Canım sıkıldı. Dur bir. Şu A W P'yi alalım. O A W P'ye bak. Birazcık değişik bir A W P bu. Neredeydi A W P'ler? Ha, buradaki A W P'lerden. Oo, oto şey. Oto sniper. Neyse A W P'mizi alalım. Scout'umuzu artık neyse. Oh. Ya, hiç komik olmadı ama. Hadi kardeşim gidelim. İsmine Kaya koymuş adamın. Mantığına bak ya. Ya Kaya ne alaka? Elmas koysaydın o zaman, elmas da kaya değil mi? Maden halinde çok büyük çıkınca kaya olur. Olabilir yani. Olmaz mı? Kumdan da kaya olur, şaka şaka. He. Belirli maddelerden kaya oluyor. Ha kardeş çıkalım çıkalım. Senin ismin ne? Kuruşur muydu neydi? Neyse bir daha söylemeyeceğim. Kötü anlamı olabilir dediğim gibi. O yüzden bir daha söylemeyeceğim. Sessizce kurt gibi adamı avladım. Uf, kurt gibi adamı avladım.
Çekirdek aldın mı?
Kurt gibi adamı avladım be. Kurtların yaptığı da benzer bir şekilde. Belki de öyle avlamıyorlardı. Nasıl avladıklarını sürü halinde saldırıyorlardı. Şimdi hatırladım. O zaman arkamdan gelin, onları saldıracağız. <laughs> Ya ne komik ya. Bu sefer de gerçekten kurt bizi vurdu. Wolf bizi vurdu. Vuri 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 vuri.
Peki öyle bir şey istesem yapsanız içimde kalmaz.
Cucu kantı den çakıntı cucu kantı den çakıntı cucu çakıntı cucu kantı den çakı.
Hayır. Niye kapatıyorsun hemen ekranımı?
Onunla bununla bununla bununla. Duraklattım çünkü bir iş çıktı.
Oo, oo öldürdüm. Oo, adamı öldürdüm. Oo. <laughs> Ya bu ya bol bölgeyi mesken tutmuş. Ha, hiç kimse benden daha iyi olamaz. Ha, hemen onun işini bitiririm. Oo, saçmalamayalım. Artık <laughs> insan modunu aktif edebiliriz. Yani çok fazla insan ol- olmadık. Yani birazcık insan modunu aktif edebiliriz. Gülüm ona saldıramazsınız. Yok edeceğim sizi. Yok edeceğim. Yok edeceğim. Uçacağım, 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 uçacağım. Uçacağım, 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 uçacağım. Aa, gölgemiz sonradan geldi. Gölgeye bak, çok birazcık gerçekçi. O şeyler olacak yani mobil oyun bu. Ben kurşunu ağzına böyle şeyimi götürüyorum. Bu neydi? Geliyorum, sizi yok edeceğim. Videoya bak.